Hoş geldin. Buse babam babam dedi de dayanamadı yattı. Yorulmuş kreşte. Gezmeye götürmüşler.
Siz beni mi beklediniz?
E, annem yedi. Yeni ilaçlar içiyor ya. Erkut'tan telefon bekliyor odada. E, hadi otur beraber yiyelim.
Benim hiç iştahım yok. Sana afiyet olsun. Yatıyorum ben.
Rıza. Sen küs müsün bana?
Ya Nazmiye ne küsmesi. Çocuk muyuz biz Allah aşkına? Öyle işten güçten. Yorgunum, kafam karışık. Yatıyorum ben.
Yok, sen bana kesin küstün. Yoksa kahveden geç gelmezdin.
Ya yok dedim ya Nazmiye. Tamam kabul. Sana kızdım. Ama kahveden geç gelmemin sebebi o değil. Hesap kitap yaptım. Gelirler giderler falan. Bu Kadir abiye imzaladığım senetler zorlayacak biraz bizi.
Biz neleri hallettik be Rıza? Bunu da hallederiz, ne olacak?
Bu aralar biraz geç kapatacağım kahveyi. Oradan da işte üç beş damlar. Borçlar bitene kadar böyle. Hadi Allah rahatlık versin.
Sana
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?